Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere oyuna eklenen yeni mücadelenin detaylarını ve herkese ücretsiz vereceği ödülleri göstereceğim. Aynı zamanda yine Brawl Stars'ta yaşanan son dakika gelişmelerini de bu video içerisinde sizlere göstermiş olacağım. O yüzden bu tarzda videoların devamı için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza geçmeden de önce dükkanında her zaman olduğu gibi en sağdan abi içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyenler yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. E tabii ki de ben böyle kuru kuruya videoda like isteyince arkadaşlar o videoya çok like gelmiyor. Ancak ben bir kostüm aldığımda o videoya gerçekten güzel like'lar geliyor. O yüzden siz bu videoya sırf like atarsınız diye abi şuradan normalde aslında beklesem mücevherle de alabileceğim Kraliçe Juju kostümünü elmasla abi sekiz günü beklemeden sırf sizler bu videoya daha çok like atın diye bir almak istiyorum. Ve yetmiş dokuz elmas karşılığında burada gördüğünüz Kraliçe Juju'yu da abi laps diye abi hiç düşünmeden bak usta da desteklenmiş vaziyette. Ne yaptım, çektim arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Mutlaka bu videoya like atıp destek oluyorsunuz arkadaşlar. Bak aldım o kadar elması verdim. Bu arada bu videoda da bir iddiamız olsun arkadaşlar ve bu videonun da iddiası ise eğer ki bu videoda dört bin like gelirse bir sonraki videoda da burada Rafsız iki diye bir kostüm var abi. Raf'ın bir kostümü. Bunu da on gün beklemeden direkt ben elmasla bir sonraki videoda alacağım arkadaşlar. Bakalım bu videoya dört bin like atıp iddiayı kazanıp bana buradaki kostümü de aldırabilecek misiniz? Bunu da göreceğiz. Şöyle Juju'ya da geldim arkadaşlar. Zaten Juju'nun başka bir kostümü olmadığı için şanssız Juju'yu kostümden saymıyorum arkadaşlar. Ender bir kostüm, yani renk seçeneği gibi bir şey. O yüzden tek kostümü zaten ve en iyi kostümü haliyle de bu arada güzel de bir kostüm. Kötü de değil. Hatta şöyle buradan arkadaşlar şunu da alalım. Şöyle de seç diyelim. Videonun sonunda da bu kostümü deneyip test edeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmazsınız. Ve videonun da ilk haberiyle başlamak istiyorum ve Dani arkadaşlar bir sonraki Brawl Talk'ta olmayacak. Bunun da nedenini kendi Twitter sayfası üzerinden şu şekilde açıklamış. Önemli bir duyurum var demiş Dani. Kendi resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada ve şöyle diyor, şaka diyor. Şaka bak şaka. üç tane nokta koymuş, şaka diyor. Yani yine de önemli ama o kadar da dramatik değil demiş ve uzun bir tatile çıkıyorum demiş. Aynı zamanda sabatikal olarak da biliniyormuş arkadaşlar bu tatil şekli ve iki ay sonra geri döneceğim diyor. Bu süre zarfında aktif olamayacağım ve ihtiyaçlarınız için arkadaşlarıma ve meslektaşlarıma ulaşabilirsiniz diyor. Drevi, Marzio'yu ve burada Frank'i etiketleyerek arkadaşlar ve onlara ulaşabileceğinizi söylüyor. Brawl Stars'ı altı yıldır oynuyorum, bu yüzden sen ve topluluk hayatımın büyük bir parçası oldunuz demiş burada Dani ve ama ara vermek, başka bir şey düşünmek ve belki de topluluk için yeni ve harika fikirlerle geri dönmek için iyi bir zaman demiş ve seni şimdiden özlediğimi hissediyorum ama bunun dramatik veya uzun olmasına gerek yok çünkü Mayıs'ta geri döneceğim demiş ve neyse görüşmek üzere diyor burada Dani abi. Bir sonraki Brawl Talk'un da Nisan sonunda, yani Nisan'ın ortasından sonra geleceğini düşündüğünüzde önümüzdeki gelecek Brawl Talk'ta Dani'yi görmezseniz arkadaşlar şaşırmayın diye burada bu haberi sizlere vermek istedim. Yani önümüzdeki Brawl Talk'ta Dani şu an tatilde olduğu için ve iki ay boyunca yani Mayıs'a kadar tatilde olacağı için önümüzdeki Brawl Talk'ta da yani gelecek Brawl Talk'ta da haliyle olmayacak arkadaşlar ve muhtemelen Dani yerine Drake, Marzio ve Frank gelecektir abi Brawl Talk içine. Bizlere Brawl Talk'u sunmak için hatta Frank o Brawl Talk içerisinde Marzio falan filan oh gitti falan gibi sen böyle şakasına da bir şeyler yapabilirler Dani'ye. Onu da sizlere söyleyeyim ancak kesin olan bir şey var ki bu önümüzde gelecek Brawl Talk'un içerisinde Dani kesinlikle olmayacak. Hani altı senedir tüm Brawl Talk'larda olan Dani'yi bu Brawl Talk'ta görmezseniz bilin ki arkadaşlar iki aylığına tatile çıktı. Mayıs'ta tekrardan geri dönecek aramıza. Bu bilgiyi sizlere <laughs> vererek videoya başlamak istedim çünkü önümüzdeki Brawl Talk'ta Dani'yi görmezseniz şimdi Ayrıldı mı diye düşünmeyin diye arkadaşlar bu bilgiyi de vermek istedim ve bu haberle de videomuza başlamak istedim. İkinci olarak da arkadaşlar şuraya etkinlik seçimi kısmına tıkladığınızda en sağda arkadaşlar bir mücadelenin başlangıcını göreceksiniz. on beş saat kaldı, hatta siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda mücadelede başlamış olacak ve ismi mücadelenin herkese ücretsiz Bibi ve özel etkinlikler kısmında arkadaşlar buraya tıkladığınızda dokuz maç kazan ve Bibi senin olsun diyor. Kazanma şansını maksimuma çıkartmak için arkadaşlarına takım kur veya takım arası seçeneğini kullan diyor ve mücadele yüz kırk dokuz saat açık olacak. İyi şanslar ve iyi eğlenceler demiş. Ki arkadaşlar ben bu haberi sizlere üç dört gün öncesinde çektiğim bu videoyla beraber duyurmuştum zaten ve bu video içerisinde oyuna bir mücadelenin geleceğini ve bu mücadeleyle beraber herkese ücretsiz Bibi'nin verileceğini ve hatta bu mücadelenin aynı iki üç ay önce gelen Melody mücadelesine benzeyeceğini ve hatta yetmiyor yine test hesabı içerisinde bulduğum iki tane de profil simgesi vardı abi bu Bibi ile alakalı ve bunların da bir tanesini veya iki tanesini de ücretsiz verilebileceğini yine o video içerisinde sizlere söylemiştim. Ve nitekim az sonra bu mücadeleyle verilen ücretsiz ödülleri de sizlere göstereceğim ancak arkadaşlar yine yaptığımız bir teori daha doğru çıkmış oldu ve Oyunların Ustası kanalını takip eden insanlar oyuna gelecek ücretsiz ödüllerle ilgili bilgileri daha günler öncesinde, bazen haftalar öncesinde, bazen aylar öncesinde bilmiş oldu abi. O yüzden diyorum arkadaşlar kanala hala abone değilseniz bu tarzda ücretsiz oyuna gelecek ödülleri önceden bilmek için mutlaka kanala abone olun. Çünkü söylediğimiz her şey abi yüzde doksan oranında veya doksan beş falan oranında doğru çıkıyor ve yine Bibi mücadelesinde doğru çıkarttık. Hatta verilecek ücretsiz ödülleri dahi içerisinde Bibi hariç yani. Bibi'yi de doğru bildik zaten. Bibi mücadelesi gelecek, ücretsiz verilecek dedim. Ayrıca yanına verilecek ücretsiz ödülleri de doğru bildim ve buyurun onları da sizlere göstereyim. Mücadele detaylarını bu arada bir Supercell bizlerle bizlerle arkadaşlar bu mücadelenin içerisinde verilecek ücretsiz ödüllerle alakalı bilgileri paylaştı. Mücadele ile ilgili detayları da şu şekilde vereyim arkadaşlar. Herkese ücretsiz Bibi verilecek dediğim gibi bu mücadeleyle beraber ve aşama başına üç tane galibiyet almamız gereken bu mücadelenin ilk haritası arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elmas kapmaca olacak ve ilk üç ödül ise iki tane rastgele stratejisi ve az önce sizlere gösterdiğim, hatta üç dört gün önce çektiğim videoda da ücretsiz verilecek dediğim bu bir mücadelesinde profil simgesi bizlere yine bu mücadelede ücretsiz verilecek. Onun haricinde yine ikinci aşama olarak da arkadaşlar şöyle bir üç ödülümüz daha var gördüğünüz gibi. Bunlardan iki tanesi yine rastgele stratejisi, bir tanesi de yine sizlere o videoda gösterdiğim profil simgesi olacak. Bibi ile alakalı bu profil simgesi yine o videoda göstermiştim, bu da ücretsiz verilecek diye. Ve onun haricinde haritamız ise arkadaşlar Hudson, yani sıcak bölge haritası olacak. Son olarak ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üç tane daha maç kazanmamız gerekecek ve yedi, sekiz ve dokuzuncu galibiyet ödülleri ise rastgele stratejisi olacak ve bunun da oyun modu knockout haritası olacak. Ve son olarak da dediğim gibi Bibi'yi herkes ücretsiz bir şekilde bu mücadeleyle beraber alabilecek. Çünkü arkadaşlar bu mücadelede can hakkımız sınırsız olacak. Yani ne kadar kaybedersek kaybedelim mücadeleyi oynamaya devam edebileceğiz arkadaşlar. Sınırsız da can hakkımız olduğundan dolayı herkes bu mücadeleyi tamamlayıp ücretsiz bir şekilde herkes abi Bibi karakterini alabilecek ve bu mücadelenin verdiği gösterdiğim az önceki ödülleri ücretsiz bir şekilde alabilecek. Dediğim gibi yarın başlayacak. Yani daha doğrusu siz bu videoyu bugün izleyeceksiniz. Bugün başlayacak bu mücadeleyle beraber. Yani son olarak da muhtemelen herkesin en çok merak ettiği soruya geliyorum. Eğer ki Bibi bizde varsa onun yerine ne verilecek veya bir şey verilecek mi muhtemelen? Çünkü Bibi bildiğiniz gibi destansı bir karakter ve çoğu kişide var. Ve eğer ki sizde de Bibi varsa arkadaşlar bu mücadeleyi bitirdiğinizde Bibi yerine sadece beş yüz altın alacaksınız. Hani en azından Bibi'si olanlar için de beş yüz kredi verilebilirdi arkadaşlar. beş yüz altını ben çok çok az ve hani saçma buldum. Karakter yerine onun eşdeğeri bence altın olmamalı, kredi olmalıydı. Daha geçenki oyuna gelen Melody mücadelesinde Melody olanlara bin kredi veren bunun yerine Supercell en azından Bibi'ye Bibisi olanlara da beş yüz kredi vermeliydi ancak o iş öyle olmadı arkadaşlar ve eğer ki bu mücadeleyi bitirirseniz ve Bibi karakteriniz varsa abi dediğim gibi onun yerine beş yüz altın alacaksınız. O mücadelemiz bu şekildeydi. Yine tutturmuş olduk abi, onu da söyleyeyim. Yani yine öncesinde oyuna gelecek bir mücadeleyi, hatta yanında verileceği ücretsiz ödülleri bir, e, yine tutturmuş olduk ve e, şu an arkadaşlar bu kostümünü aldığımız karakter olan Juju'yla da ben bu kostümü denemek amaçlı bir maça girdim. Umarım güzel bir maç yapıp e, maçı kazanıp videoyu tamamlarız. Bakalım. Şimdi ko-, e, karakter zaten arkadaşlar şu an e-sporda bile çok çok tercih edilen bir karakter Juju. Bayağı güçlü bir karakter, onu söyleyeyim. Şöyle attık mıydı hocam? Bak buradasın. Bana çakallık çukallık yapma. Neredesin koçum? Hop hop yedi en kral. Kostüme bakalım. Ulti efekti kostümün gayet tatlı. Yine Mısır temasını görebiliyoruz arkadaşlar. Attığında böyle bir yılan çıkıyor gördüğünüz gibi. O neymiş lan? Onu ben mi attım öyle? Aa, dur bir. Oha. Lan ben bu kostümü test edip denemiştim Sneak Peek döneminde ama abi bunu ben fark etmedim bu arada. Çimden vurmadığım için galiba. Oha çok iyiymiş lan. Peki böyle atsam ne oluyor? Bu, bu da mı değişiyor? Dur bakayım. Wow, bu da değişiyor. Oha, hepsi farklı farklı atışları var. Bir de suyun üzerinde atsak nasıl bir şey çıkıyor acaba, ama su yok map'te. Oha lan. Bayağı iyiymiş bu arada. Ulti animasyonu bu şekilde dediğim gibi. Bak ultisi de böyle. Lobideki duruşu falan da ya bir süper ender kostüme göre bence aşırı iyi yani. Öyle söyleyeyim. Ya bir süper ender kostüme göre bence çok iyi arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu denizde atışını merak ettim bir de ya kostümün. Hop. Hop hop. Baksana sürekli farklı atışları var. Aynı zamanda böyle. Oo bir dakika dur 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 dur. E, yılan çıkartıyor arkadaşlar attığınız yerde. Onu da söyleyeyim bak. Yılan kuyruğunu görüyorsunuz. Bu G G. Bu neymiş lan? Ben buna bastım ama ha, bu aksesuarıydı pardon. Gel bakayım kral. Tamam baba sen onu alırsın. Ben bir tane daha çıkartırım. Hiç problem yok yani benim için. Yani <laughs> kral hiç sıkıntı yok ya. Hani biliyor musun hiç sıkıntı yok ya, öyle söyleyeyim sana. Sana öyle söyleyeyim sen anla ya babacım, beni niye bu kadar uğraştırdınız ya, hadi ölün ya. Aa ne uğraştırdılar çocuklara bak sen ya. Al bunu bakayım sen. Arkadaşlar kazanma ihtimaliniz yok oğlum, bunu anlayın ya. Kazanma ihtimaliniz yok ki arkadaşlar. Bak top nereden girdi gördün mü? Evet helal lan, çok güzel gördü orayı. Çocuk iyi gol attı hocam. Bravo hocam bravo. Yıldız oyuncu da olmuşum. Şöyle bir animasyonu var gördüğünüz gibi.
I'm pulling the strings here.
Güzel. Ee, ben bir şey daha denemek istiyorum. Suda attığında nasıl bir efekt çıkartacak? O yüzden hesaplaşmaya bir girelim ama mağara arası var. Burada su var mı? Var, tam ortada var. Ölmezsek e, bunu deneyeceğiz. Dur. Suyun üstüne zaten çıkabiliyor Juju bildiğiniz gibi. Suyun üstüne ateş edeceğim. Bakalım ne olacak. Hem de bir de yeniliriz. Kaybetme animasyonunda görmüş oluruz ama şu suya ulaşana kadar beni kimsenin öldürmemesi lazım. Hocam kimse beni öldürmezse sevinirim. Bak suya ulaşana kadar kimse bana dokunmasın. Suya ulaşana kadar kimse bana dokunmasın. Evet. Çok riskli. Çok riskli gidiyorum. Gittim. Aha. Gittim vallahi gittim, tamam. Şimdi bunu bir atalım. Suda, aa, suda da değişik bir efekt çıkartıyor Hanzi. Buraya bir kırsanıza kral. Buraya bak, suda da arkadaşlar böyle bir şey atıyor. Yerde de palmiye ağaçları falan oluyor, görüyor musun? İlginç. Ve güzel yani bence.
Bak Baz burada bir yerdesin. Aha beni öldürecek. Hihihi vuramıyor beni. Ya Allah kahretmesin, tamam yenildik, güzel. Bir de kaybetme <laughs> animasyonunu görelim, komikti. Ee, şöyle bir kaybetme animasyonu varmış. Yani Süper Ender kostüm olduğu için yani çok da böyle ilginç bir kaybetme animasyonu yok. Ama yeterli yani, Süper Ender kostüm arkadaşlar nihayetinde öyle düşünün. Tam bununla da beraber ben videonun sonuna geliyorum. Umarım da bölümü izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümleri için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.